Eşref Paşa ile anlaşıldı. Silahları bize teslim edecek.
Yavuz dikkatli taşısınlar ha.
Binbaşım, Charles'ın bıraktığı pusulayı çözdüm. Eşref Paşa ile anlaşmışlar. Paşa silahları İngilizlere teslim edecek binbaşım, ona mani olmak zorundayız.
Emin misin Yakup? Böyle bir hainliği niye yapsın ki?
Bunlar şeytana pabucunu ters giydirir binbaşım. Belli ki vaatlerde bulunmuşlar, ikna etmişler paşayı.
Eşref Paşa paraya tamah etmez.
Lakin iktidara zaafı var. Mustafa Kemal'in liderliğini hazmedemedi.
Her ne vaat edilmiş olursa olsun bu yoldan döndüyse eğer...
Ne yapacaksınız binbaşım?
Selanik'te yapamadığımı yapacağım yüzbaşı. Memleketin satılmasına mani olacağım. Lakin evvela emin olmalıyım. Bu Charles'ın notunun doğruluğunu teyit etmek zorundayız. Paşam!
Gel Cevdet gel.
Şehre inmişsiniz, mühim bir mevzu herhalde. Sizin yaşadığınızdan şüpheleniyorlar, her yerde sizi arıyorlar.
Heh, arasınlar. Bundan sonra aramalarına hacet kalmayacak.
Bir tasarrufunuz mu var paşam?
Selanik'i hatırlıyor musun? Miralay Nazım, o sandıkları Selanik'i nasıl sattık?
Hiç unutmadım paşam.
O vakit gayelerini hiç anlamamıştım. Lakin şimdi anlıyorum. Silahımız var. Lakin adamımız az. Üstelik şimdi Yunan'ın arkasında İngiliz var, Fransız var. Ufak tefek baskınlarla, günü kurtaracak vukuatlarla bu işi sonlandırmamız mümkün değil. O yüzden düşündüm, taşındım. Bir karara vardım Cevdet. Başka bir istikamete meyledeceğiz. Ve sen de benim yanımda olacaksın.
Yanlışınız var paşam. O istikamette siz teksiniz. Ve o yolun gittiği yer cehennemin en dip köşesi. Vatanı satmanıza müsaade etmeyeceğim. Sizi ikna edemezler sanmıştım lakin yanılmışım. Size bunca yıllık itimadımı, kayıtsız şartsız itaatimi boşa çıkardınız paşam. Sizi seven, size güvenen, bir sözünüzle ölüme giden yiğitlerin ahı üzerinedir. Salavat getir paşa. Kımıldama.
Şu cebimde bir mektup var. Senden onu Mustafa Kemal'e ulaştırmanı isteyecektim. Ateş etmeden önce istersen bir oku.
Kaldır ellerini. Kaldır. Dik.
Memleketin ahvalini, mücadele etmekten başka çare olmadığını vatanperverleri anlatmaktaymış. İşittim ki paşanın niyeti kelam ile milletin gözünü açmak imiş. Bıçak kemiğe dayandığında, savaştan gayrı başka bir yol kalmadığında ne olacak paşam? Gerekirse ölmek için adama ihtiyaç olmayacak mı? Peki kurşun atmak için silaha, kendini feda edecek ere olacak elbet. Peki o vakit geldiğinde böyle erler olacak mı ardınızda? Ben sizinle omuz omuza çarpışacak bir adam bilirim. Üç oğlunu da Balkanlarda şehit vermiş. Zevcesi Yunan askerlerinin süngüsüyle ölmüş. Yatağı toprak, yastığı taş olmuş birini. Vatanın her bir karışı için 1000 defa ölmeye razı gelecek birini. Şu vatanperver Eşref'in zikrettiği isimlere de kulak veriniz paşam. Kadiroğlu Mehmet, Karesi vilayeti, Filistin cephesi. Cumaoğlu Hamit, Diyarbakır, Irak cephesi. Alioğlu Hasan, Trabzon, Kafkas cephesi. Hacıoğlu Mustafa, Kayseri, Çanakkale cephesi. Salihoğlu Emin, İzmir, Romanya cephesi. Hüseyinoğlu Eyüp, Dersim, Kafkas cephesi. Bir de Ademoğlu Eşref'i bilir. Paşam, bütün adamlarımla ve Yunan ordusundan sakladığımız 10.000 silahla beraber emrinizdeyiz. Mustafa Kemal Paşa yeter ki emretsin. O vakit ölüm şifa gelir bize. Ademoğlu Eşref. Hazır olun aslanlarım. Yunan bize saldırmaya geliyor. Onlara kaçmayacağımızı gösterin. Onlara kim olduğumuzu gösterin. Onlara Mustafa Kemal Paşa'nın bundan sonra vereceği her hükmün sonsuza kadar arkasında olacağımızı gösterin. Onlara bu milletin bölünmeyeceğini gösterin. And verin! And olsun! And verin! And olsun! Vatan için! Vatan olsun! Vatan için! Vatan sağ olsun! Vatan sağ olsun!